Orta Çağ genellikle karanlık çağ olarak anılır. Ama gerçekten öyle miydi? Bugün bu dönemin bilinmeyen bilimsel gelişmelerine ışık tutacağız. Milattan sonra 500-1500 yılları arasında geçen bu dönem Avrupa'da skolastik düşüncenin ve dini otoritenin egemen olduğu bir çağdı. Fakat bu dönemde bilim tamamen durmuş muydu? Aslında hayır. Özellikle İslam dünyası bilimde altın çağını yaşıyordu. Orta Çağ'ın bilim açısından tamamen karanlık olduğu görüşü artık sorgulanıyor. Evet, ilerleme yavaştı ama durmamıştı. Bilim başka yollarla da olsa hep devam etti. Tarih genellikle kazananlar tarafından yazılır. Ama geçmişin bilinmeyen yüzünü keşfetmek bize geleceği anlamada yardımcı olur. Abbasiler döneminde kurulan Beytül Hikme, yani Bilgelik Evi, Antik Yunan eserlerinin Arapçaya çevrildiği ve yeni bilimsel çalışmaların yapıldığı bir merkezdi. El-Harezmi, Cebir'in kurucusuydu. İbn Sina, tıp alanında çığır açtı. Avrupa'da her şey durmuş gibi görünse de manastırlarda yazmalar korunuyor, üniversiteler kuruluyordu. 12. yüzyılda İspanya'da başlayan çeviri hareketiyle birlikte Arapça eserler Latince'ye çevrildi ve bilim yeniden Avrupa'ya taşındı. Bilgi bir zincirdir. Eski Yunan'dan İslam dünyasına, oradan Avrupa'ya. Bu geçişler olmasaydı Rönesans bile yaşanmayabilirdi. Öyleyse sormak gerekir. Asıl karanlık neydi? Bilgisizlik mi yoksa önyargılar mı? Tarih sadece savaşlar ve krallıklarla değil, düşünen, sorgulayan zihinlerle yazılır. Eğer bu video sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa beğen ve abone ol. Bilimin izini birlikte sürmeye devam edelim. Orta Çağ'da bilim durmadıysa kim sürdürdü? Sürpriz, keşişler. Avrupa'daki manastırlar sadece dua edilen yerler değil, aynı zamanda bilgeliğin sessiz koruyucularıydı. Antik metinleri kopyaladılar, sakladılar ve sonraki kuşaklara taşıdılar. Bu dönemde bilim yalnızca matematik ya da tıptan ibaret değildi.
Gökbilim, optik, mekanik gibi alanlarda da önemli gelişmeler vardı. Örneğin İbn el-Heysem modern optiğin temellerini attı. Gökbilimde Uluğ Bey'in katkıları göz ardı edilemez. Orta Çağ'da atılan her adım modern bilimin temellerini oluşturdu. İbn Sina'nın tıp kitabı yüzyıllarca Avrupa'da okutuldu. El-Harezmi'nin algoritmaları bugün cebirin temelini oluşturuyor. Kopernik, Galileo gibi isimler sahneye çıktığında bu bilgi mirası hali hazırda onların ellerindeydi. Orta Çağ deyince çoğu kişinin aklına cehalet, engizisyon, batıl inançlar gelir. Evet, bunlar vardı. Ama aynı dönemde bilim de vardı. Gerçeklik, siyah beyaz değil, gri tonlarında gizlidir. Karanlık denilen çağda parlayan zihinleri görmek gerekir. Bugün kullandığımız algoritmalar, hastanelerde uygulanan tedavi protokolleri, gözlük camları, haritalama teknikleri, hepsi bir zamanlar imkansız sanılan fikirlerin meyvesi. Bu yüzden tarih sadece geçmişi anlatmaz, bugünü anlamanın anahtarıdır. Tarih sadece öğrenilmez, hissedilir. Eğer bu videoyla tarihsel önyargıların bir kısmını kırabildiysek, ne mutlu. Bir sonraki bölümde belki de bilim devriminin perde arkasını keşfedeceğiz. Takipte kal. Daha fazla bilim ve tarih videosu için abone olmayı unutma.